Evet, şimdi yemek yiyoruz. Sağ elimizle. Dur göstereyim. Sağ elle ama felçli elimle. Görüyorsunuz mu ergoterapiler nasıl sonuç vermiş? Kaşık tutmak ne mümkündü benim için. Zor çatalı zor tutuyordum. Gördüğüm tedaviler sonucunda sağ elimle yemek yemeye başladım. Görüyor musunuz? Evet ya, hastaneye yatmanın bana faydaları oldu, olmaz mı? Bu hastaneye geldiğimde ne durumdaydım? Şimdi ne durumdayım? Bak kaşık tutuyorum, yemek yiyorum. Ondan sonra tekerlekli sandalyeye yakın mesafede bıraktığım yutma sorunu vardı. Biberon kullanıyordum. Biberonu tamamen bıraktım. Ondan sonra hasta bezi kullanıyordum. Yakın mesafelerde yine onu da bıraktım. Ondan sonra kaşıkla yemek yiyebiliyorum artık. Kendimi daha iyi ifade edebiliyorum. Telefonu daha iyi kullanabiliyorum. Daha net konuşabiliyorum. Yani şimdilik her şey iyi gidiyor. Bir de yemek yerken şu önlüğü bırakabilirsem süper olacak. Hedefim o. Çünkü dökülmesin diye mecburen önlük kullanıyoruz. Sofra bezi, önlük bir şey seriyoruz önüme. Bakalım bunu bırakabilecek miyim ya? Bırakırım da. İnşallah ama ne zaman bırakırım bilmiyorum.
Kontrollü bir şekilde yiyeceğin zaman. Şu an kontrol edemiyor elini.
Kontrol. Elim sallanıyor şu anda ya.
Hı hı.
İşte.